Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Allah'a hamdü senalar olsun ki Ramazan'ın ilk günüyle Ramazan'a girmiş bulunmaktayız. Allah-u Teala Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda hayırlı eylesin. İnşallah kötülüğün gidermesine, iyiliğin gelmesine vesile olsun. İçinde bulunmuş olduğumuz bu buhranlı günlerden bir an evvel çıkmayı nasip etsin. Kardeşçe, barışça, dostça yaşamayı nasip etsin. Ramazan denince aklımıza ilk gelen oruç, teravih namazlarıdır. Lakin şunu unutmayalım. İlk aklımıza gelecek olan şey Allah'ın rahmetini ummak ve Allah'ın rahmetini kazanabilmek için elimizden geldiği çabaları daha yoğun bir şekilde sarf etmemiz gerekiyor. Çünkü Allah'ın rahmetinden mahrum kalmaktan daha kötü, daha ne bileyim böyle anlatması biraz zor olan şey dahi değildir değerli kardeşlerim. Manevi bir aydayız. Küskünlüklerin bitmesi gerekiyor. Hakların helal edilmesi gerekiyor. Günahların bağışlanması için gerekli olan tövbeleri etmemiz gerekiyor. Allah'tan rahmet dilemek, Allah'ın rahmetini kazanmak için çaba sarf etmek. Bundan ötürü tüm kardeşlerimin Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun. Daha güzel günlerde, daha güzel ortamda buluşmayı nasip etsin Allah-u Teala. Ramazan hakkımızda hayırlı eylesin. İnşallah Allah-u Teala Ramazan'ı hakkımızda hayırlı eyler. Biz Ramazan'dan memnunuz. İnşallah o da bizden memnun olur. Günahlarımıza kefaret olur. Biliyorsunuz değerli kardeşlerim, Ramazan'da küskünlükler olmaz. Ramazan'da dedikodu olmaz. Dedikodu diğer günlerde de olmaz. En azından içinde bulunduğumuz bu ayda daha da dikkat etmemiz gerekiyor. Sahura kalkarken çocuklarımızı da kaldıralım. Onlara da bunun alıştırmamız gerekiyor. İşte Müslümanın Allah'ın emirlerinden bir tanesinde oruç tutması olduğunu unutmayalım. En azından onlar da bu sahur fevziyle, bereketiyle bereketlenirler. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ramazan'ı Allah-u Teala hakkımızda hayırlı eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.